Vallahi ben bu döngüden çıkamıyorum. Tırnaklarımı yaptırıyorum, kaşım bıyığım çıkmış. Kaşım bıyığımı aldırıyorum, kirpik liftingim gelmiş. Kirpik liftingimi yaptırıyorum, kaş laminasyonum gelmiş. Kaş laminasyonumu yaptırıyorum, pedikürüm gelmiş. Pedikürümü yaptırıyorum, lazerim gelmiş. Lazerimi yaptırıyorum, saçlarımı kestirmem lazım. Saçlarımı kestiriyorum, kaşlarımın rengini açmam lazım. Kaşlarımın rengini açıyorum, şimdi bitti diyorum. Nerede? Biter mi sizce? Yine başa dönüyoruz. Bu zamana kadar da tırnağım uzamış oluyor. Ve yeniden tırnaklarımı bakım yaptırmam lazım. Ve bu döngüde dönüp dönüp duruyorum ve çıkamıyorum da. Günlük yapılan bakımlar hakkında konuşmuyorum bile. Veya 3 ayda 6 ayda bir yapılan botoks dolgu bakımları hakkında da konuşmuyorum. Ve benim saydıklarımın haricinde bir sürü bakım türü daha yaptırıyoruz. Ve ben bu döngüden çıkamıyorum. Ne yapacağım bilmiyorum.